Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, Mersin Yenişehir'deyiz. 16M2 kafedeyiz. Burada hem işletmecisi hem de sahibi olan Mazlum Bey'le değerli sohbetimize başlıyoruz. Öncelikli olarak kendimizden kısaca bahseder miyiz?
Mazlum Erdem, 28 yaşındayım. Mersin'de yaşıyorum. 16 metrekare işletiyorum.
Peki 16M2 kafe olarak faaliyetlerimiz neler?
Burada çay, kahve, Türk kahvesi, filtre kahve ve tost çeşitlerimiz var. Bunlar arasında kumluğumuz var ve bu çok beğeniliyor. Fiyatlarımız gayet uygun. Zaten öğrenciye hitap ediyoruz burada. Burada bir de bir uygulamamız var.
Hı hı.
İş hesap ödemeye geldiği zaman müşterilerimize zar attırıyoruz ve düşeş atan müşterilerimizden hesap almıyoruz.
Güzelmiş, bayağı şahaneymiş aslında bu.
Evet. Yani bu fikri bir müşterimle beraber geliştirmiştik.
Peki düşeş olduğunda gelen müşteri tostunu yedi, işte kahvesini, çayını içti. Yani burada bayağı bayağı yedi, içti. Düşeş geldiği zaman kardeşim, aa, düşeş geldi.
Aynen hesap almıyoruz.
Güzel sistemmiş bence, hem de böyle yani dışarıdan çağrılabilecek bir sistem aslında. Yeni bir strateji olmuş bu.
Evet, evet yani biraz kulağa hoş geliyor.
Peki sosyal medya hesaplarımızdan da kısaca bahsedelim, sonrasında kapanış yapalım.
Evet, 16 metrekare Instagram hesabımız. Buradan bize ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Yenişehir Gazi Mahallesi'ndeyiz.
Yenişehir Gazi Mahallesi'ndeyiz. 16M2'deyiz. Burası çok şirin, minicik bir kafe. Aynı zamanda gerçekten fiyatları çok uygun. Buraya gelecek kitle genelde aslında öğrenci kitlesi oluyor ama aileler de rahatlıkla gelip burada çayını, kahvesini, tostunu yiyebilirler. Çayını, kahvesini içebilirler efendim. Artık yavaş yavaş röportajımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkese buradan sevgiler bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Memnun olduk bize kahvenizi, çayınızı ikram ettiğiniz için.
Biz de ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler efendim. Biz sizin için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın sevgiler.